Evet, Bursa merkezli Yılkar firmasında Webasto'nun çalışma ilkesi ve kurulum düzeni. Webasto aslında ortam ısıtıcısı. Webasto bir Alman markası. Selpak gibi olmuş. İşte Webasto dediğimiz alet bu. Aküden aldığı elektrik ile mazotu kullanarak ısıtıyor ve aracın motorunu çalıştırmadan size ısınma sağlıyor. Bakın burası da hava üfleme yeri. Sıcak havayı üflüyor. Şurası Webasto'nun egzoz çıkışı. Şurası da Webasto'nun taze hava girişi. Unutmayın, bunun montajını yaparken ağızları birbirine ters baksın. Egzoz sonra buradan girip de sizin soluyacağınız havaya da gelmesin. 12 ya da 24 volt şeklinde çalışıyor. Bundan 2 sene önceki fuarda da görüşmüştüm yetkilisiyle. 12 saatte yanlışım yoksa yarım ya da 1 litre kadar yaktığını söylemiş idi. Webastolar iki tip oluyor. Biri kuru tip, biri sulu tip. Sulu tip dediğimizde öncelikli olarak aracın radyatör suyunu ısıtıyor. Yani bildiğiniz aracın mevcut radyatör suyu ısınarak klasik ısınma sisteminden aynı ızgaralardan sıcak havayı içeriye veriyor. Bunun bir diğer faydası da şu. Aracın radyatör suyu ısındığı için araba soğuk havalarda rahat çalışıyor, motor aşınması azalıyor. Kuru tip ise direkt olarak havayı emiyor, ısıtıyor ve işte burada olduğu gibi size bu sıcak havayı veriyor. Karavancılar ve yatçılar bu Webasto'yu yakından tanıyorlar. Çünkü Türkiye'de karavanlarda en çok ısıtmada bu kullanılıyor. Bir de tabii ki kamyoncular biliyor bunu. Kışın o soğukta kamyoncular kamyonda nasıl yatıyor? İşte sebebi bu.